Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım arkadaşlar yalnızlar için aşk açılımı olacak. Ve iki deste var gördüğünüz gibi. Pembe tüy birinci deste, sarı tüy ikinci deste. Durdurup videoya odaklanabilirsiniz. Ben birle başlıyorum. Sevgili birinci deste açılıma hoş geldiniz. Şu anda burç olarak baktığımda ilk başta yeni girecek kişi hayatınıza. Kupalar çok fazla çıktı. Değnek ve hava grubu. Yani birçok burç sayacağım burada ama özellikle yengeç, akrep, balık. İkizler, terazi, kova bir ihtimal. Bu belki sizin eksiniz de olabilir. Sebebini söyleyeceğim. Bir de koç, aslan, yay arkadaşlar. Bu burçlardan olabilir veya bunun enerjisini taşıyor olabilir. Şimdi burada bir mücadele edilmesi gerektiğini görüyorum. Daha doğrusu bu hayatınıza girecek kişi şu an bir takım şeylerle mücadele ediyor olabilir. Aslında sizi çoktan tanıyor olabilir. Siz farkında değilsiniz ama o size aşık olabilir. Ve sizin için bir şeylerle mücadele ediyor. Bir yerden gönüllü olarak gitmek zorunda kalmış. Yani sevdiği bir yeri bile bile bırakmak zorunda kalmış veya bir kişiyi belki sizi zamanında bıraktı ama şimdi geri gelecek ve dileklerini gerçekleştirecek. Bu anlattığım gibi olmak zorunda değil. Şu an bir takım şeylerle mücadele ediyordur. Bağımsızlığını kazandığında size gelecektir. Daha önce yani geçmişinizin olmasına gerek yok. Yeni bir kişi tamamen sıfırdan hayatınıza da girebilir bu kişi. Sonuç olarak baktığımda size geldiğinde, duygularını sunduğunda arkadaşlar, yani diyor ki siz tamamen onun için dileklerinin gerçekleşmiş halisiniz hani. Ve araba kartı ile birlikte size doğru yol aldığını görüyorum ben bu insanın aslında bir karar verdiğini ve eyleme geçeceğini görüyorum. Aranızda büyük bir çekim olacak arkadaşlar. Onunla romantik bir yolculuk. İşte burada size aslında araba kartıyla yani yolculuğa da gidecek olabilirsiniz. Bir teklif de yapacak olabilir. Bazılarınız için ex dedim çünkü hem barışma kartı geldi. Yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada gösteremiyorum çünkü sığmıyor. Şöyle barışma kartımız geldi. Yani bu demek oluyor ki bazılarınızın ex gelip de sizle barışmak isteyebilir. Ama aynı zamanda burada yeni biri de var mı? Var. Şimdi geçmişi bırakın diyor. Bakın Mikael üçlüsü diyor ki geçmişi bırakın. Bu durum sizi geliştirecek. Zaman bütün yaraları sarar. O yüzden sizin özgür iradenize kalmış barışıp barışmamak. Ve arkadaşlar kimseyi dinlemeyin. İç sesinize güvenin. Aşkla ilgili vereceğiniz her kararda. Ve cazibeni kullan diyor burada biraz. Bu da size bir tavsiye. Zafer elde edeceksiniz arkadaşlar. Siz artık her kimle olacaksa bu ilişkiniz zafer elde ettiğinizi hissedeceksiniz ve mutlu olacaksınız. Çünkü kutlama zamanı diyor. Yani burada değnek dörtlüsü geldi. Hani sağlam bir başlangıç anlamına gelir. Çok çalışmanın karşılığında alınan bol ödül diyor ve sizi sıkan durumlardan kurtuluyorsunuz. Çünkü çözümler yolda.
Tarafsız uzlaşmayla kazanılan başarı, sabır ve öz denetim, bağışlayıcı ve şifalandırıcı enerji sizinle olacak arkadaşlar. Bir takım durumlara, çıkmazlara, aşkla ilgili çözümler geliyor. Ve ışığı yarat diyor melekleriniz. Düşüncelerine, duygularına ışığın dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşaman an meselesi. Şimdi sizin bu hayatınıza girecek insan nasıl bir insan? Yardımsever bir insan, becerikli bir insan. Ve arkadaşlar çok yakında haberler gelecek onunla ilgili size. Ve burada evrenin size mesajı sen ve o sonsuza kadar diyor. Yani sizin aslında sonsuz bir spiritüel bağlantınız var bu insanla. Bir de charmlara bakalım arkadaşlar. Şuradan çekeceğim. Bakalım onun adında soyadında çıkabilecek harf veya bir ipucu olarak sizi... Evet, tensel çekim var bir kere aranızda. Bu net. Spiritüel bir bağlantı da var dedik. Şu an sizi stalkluyor veya tanıdığında ilk başta stalklayacak arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirim. Yani şurada dürbün var. Burada toksik enerji dediğim gibi ex partner bazılarınız için bu. Olmayan almasın arkadaşlar. Olanlar alsın. Burada bir aile üyesi bir şekilde rol oynayabilir arkadaşlar. Yani aile dostunuz olabilir bu insan. Bu veya bir aile üyeniz aracılığıyla tanışacak olabilirsiniz bu insanla. Burada bir faktör. Harfleri sayıyorum. Diyarbakır'ın D'si, Lüleburgaz'ın L'si, Zonguldak'ın Z'si, Rize'nin R'si, Bursa'nın B'si, Adana'nın A'sı, Jale'nin J'si. Bunlar adında soyadında olabilir. Veya sizin adınızda soyadınızda olabilir. Bazen sizin enerjiniz de çıkıyor. Açılım bu kadardı. Beni desteklemek için lütfen kanalıma abone olun ve videolarımı beğenin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgili ikinci deste açılıma hoş geldiniz. Burçlarla başlayacağım arkadaşlar. Birden fazla burç sayacağım. Ama özellikle su grubu. Birinci destede de özellikle en çok su grubu çıkmıştı. Yani yengeç, akrep, balık olabilir. Hayatınıza girecek bu kişi. İkinci ihtimal arkadaşlar ikizler, terazi, kova ve bir ihtimalde boğa, başak, oğlak olabilirler. Yani bu illa burçlar olmak zorunda değil. Bu enerjileri de taşıyor olabilirler. Şu anda elleri kolları bağlı görüyorum onları. Bir adım atamıyorlar herhangi bir konuda, özellikle aşk konusunda. Fakat size gelecekler. Ama bir prens edasında. Bakın hem tılsım prensi geldi hem kupa prensi geldi. Bazıları için özür dileme enerjisi olabilir geçmişten. Eğer geçmişten hiç kimse yok diyorsanız da gelen yeni kişi gayet tatlı tatlı gelip sizle böyle tanışacak ama sağlam adımlarla gelecek. Ufak ufak flörtleşecek sizle önce, işte sonra yani gidişat nasılsa işte usulüne göre nasılsa öyle bir iletişime geçecek.
Ve sonra da arkadaşlar bir şeyleri daha somutlaştırmak isteyecek, daha netleştirmek isteyecek. Hani şunun bir adını koyalım diyecek. Ama bunların hepsi zamanla yavaş yavaş adım adım olacak şeyler. Pat diye bir anda değil, hani anlatabiliyor muyum? İleriyi çok düşünüp hemen planlar yapmayın. Evet, ileride bir şeyler olacak mı bu insanla? Sağlam olacak ama şu an bakın evrenin size mesajı. Önemli olan tek şey şu an. O yüzden anda kalın, anın tadını çıkarmaya bakın. Ruh kapısı geldi arkadaşlar. Aynı zamanda buradan da ruh eşini çağırabilirsin diyor. Yani bu insan sizin ruh eşiniz. Hayatınıza girecek bu kişi sizin ruh eşiniz arkadaşlar. Evet, güzel enerjiler olacak. Bunun yanında bir de negatif enerjiler olabilir. Buna dikkat edin. Yani düşmanlar, çatlayanlar <laughs> diyecektim. Evet, kıskananlar, çatlayanlar, bunlar da etrafınızda olacak arkadaşlar. Negatif, agresif enerjiler, bunlara dikkat edin lütfen. Melekler diyor ki dünyana ışık ver. Etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyana da yansıyacak. Ve aşkta geçmişini şifalandır. Aslında düşmanlıklar buradan da geliyor olabilir. Yani aşkta geçmişinizi şifalandıramadığınız için siz ya da işte hayatınıza gelecek kişi bir takım agresif enerjilere sahip olabilirsiniz bu nedenle. Çok tutkulu bir ilişkiniz olacak ve onu baştan çıkar diyor. Yani resmen birbirinizi baştan çıkaracaksınız ve ona aşkını ifade et diyor. Gelip size açılacak zaten Kupa Prensi ile birlikte. Ayrıca burada Rafaela'sı da var. Yani yeni ve olumlu bir duygusal deneyim yaşayacaksınız. Doyurucu romantik ilişkiler, derin ve kalıcı ruhsal kavrayışlar diyor arkadaşlar. Ve imparator enerjisinde bu insan. İstikrarlı ve verimli bir insan. Ve bu ilişkideki pozisyonunu kesinlikle üstlenecek, sorumluluğunu alacak ve iddialı bir şekilde hayatınıza giriş yapacak arkadaşlar. Ve araba kartı ile birlikte dediğim gibi kararlı, doğru yolda ilerliyor ve size eylemle geliyor bu insan yani. Eyleme doğru yolda bu. Kararlılık ve öz denetim sahibi bir insan. Mesleki olarak da iyi bir konumda arkadaşlar. Ve başarısı da başkaları tarafından onaylanıyor bu insanın. Bu insan nasıl bir insan? Dürüst, doğru bir insan. Bakın üst üste ısrarla doğru ve dürüst kartları geldi benim kartlarımdan. Ve bu insan maddi bolluk içinde, bu da bir detay olarak geldi. Şimdi charmlarla devam edelim. Adında soyadında çıkabilecek harfler veya bakalım gelişmeler neler. Arkadaşlar bu insan çocukluktan arkadaşınız olabilir veya çocuksu enerjiler onunla olacak olabilir veya her ikinizden birinin veya her ikinizin de çocuğu olabilir. Bunlar ihtimaller. Uyanı alın, uymayanı almayın. Harfleri sayacağım size. Sonrasında da evet nazar var, üçüncü göz var. Yani gerçekten size böyle bir kıskançlık ve bir nazar enerjisi var. Dua okuyun, felak nas okuyun arkadaşlar. İyi geliyor, etkili.
Burada bir bebek olayı var. Kesinlikle bir bebek durumu söz konusu. Bir muhabbeti geçecek bir şekilde veya bir bebek belki, yani bir baby shower olacak, bir şey olacak. Hani bir bebek doğacak, ortak arkadaşınızın bu sırada tanışacaksınız. Bu da bir ihtimal hani. Yeni gelişen bir şey olacak. Evet, bu insan sizin hayatınıza girdiği anda belki sizin yeni gelişen bir durumunuz olacak veya bu insanla birlikte yani bu ilişki yeni olacak ve çok da güzel büyüyecek bu ilişkiniz. Size bir kolye alabilir, bir hediye alabilir veya bu dönemde tanışacak olabilirsiniz. 8 çıktı arkadaşlar. 8 aynı zamanda, yani 8 rakamı sizin için önemli. Aynı zamanda sonsuzluk enerjisi, yani ruh eşisiniz işte. Harfleri sayayım. Tunceli'nin T'si, C ya da Ç harfi, S ya da Ş harfi iki kere geldi. Bakın S ya da Ş. Giresun'un G'si, Adana'nın A'sı ve Malatya'nın M'si arkadaşlar. Açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.